La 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 la. Oğlum ben gay miyim? Niye hep la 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 diyorum ki, neyse. Pişt, pişt, gelsene bakayım, gel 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 sen gel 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 gel. Hayda hayda, bir de bunlar çıktı başıma. Ne oldu? elli kuruş versene. Ee, elli kuruş mu? Aa, ben de elli kuruş yok. Lütfen beni, lütfen beni bıçaklamayın. Aileme zarar vermeyin lütfen ya. Yok yok o yok oğlum, seni bıçaklamayacağız. Çetemize katılmak ister misin? Olur vallahi, çetenize katılmak istemem. Ne yapacağım? Kat, çetemize katılmak istiyorsan ilk önce şunları yapacaksın. Aramıza katılman için bunları giymen gerekiyor. Ey tamam, giyerim. Düzgün giy lan. Tamam tamam giyiyorum, kızmayın. Ben biraz kıyafet giymeyi beceremiyorum da. Belli oluyor. Gözlüğü de giy. Yanından yanından geçenler çekinsin senden. Tamam. Vay be, çok havalı gördüm. Yalnız annem görürse beni terlikle kovalar. Olsun, annene bir şey söylemezsin. Tamam. Şunları da giy. İşin tamamdır kral. Lan niye giymiyor bu? Arkadaşlar bir dakika, videoyu duraklatıyorum. Evet, giyindim. Aferin aferin. Bak, ben bu çetenin patronuyum. Ben ne istersem onu yapacağım, tamam mı? Tamam tamam, siz ne isterseniz onu yapacağım. Tamam. Şimdi... Şimdi şuradaki arabayı çalacaksın, tamam mı? Tamam tamam ben onu hal... Tamam tamam ben onu hallederim. İyi. Göreceğiz bakalım. Hadi koş. Koş koş koş. Yay, yaylan yaylan. Tamam tamam. Oo! Lan dur. Lan adam gidiyor lan. Göklerde kartal gibiydim. Ah! O. Ah! Allah rahmet eylesin. Ben sana demiştim. Ben sana demiştim abi. Hacı ben sana demiştim. Neyse.
Neyse. Geri geldim. Lan nasıl geri geldin? Oğlum ben ölümsüzüm lan. He iyi bari, iyi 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 iyi. <gasps> Lan polis geldi. Ee, ben kaçar, ben kaçar. Ben de kaçar. Ben de kaçar. Lan beni niye bıraktınız? Ben ne yapacağım şimdi? Tes teslim ol lan. Teslim ol lan. Lan. Lan senin gibi polisin ben daha sıkamıyorum daha. Yürü git. Lan sen şimdi görürsün. Aa, aa. Böyle öldürürler işte. Beyler kaçın, arabaya saklanacağız. Kaçın kaçın. Lan. Lan. Ölmüşler patron. Hep polis hepsini vurmuş lan. E, ben nereye kaçacağım lan şimdi? Sen hiçbir yere kaçamayacaksın. Teslim ol lan. Aa! Lan, lan şerefsiz ne bağırıyorsun? Seni öldürmenin tek bir yolu var. Allah aşkına. Oh! Oh! Ağzına. Ah! Böyle öldürmeyebilirim işte. E bu da öldüğüne göre o zaman bitsin. <gasps> Oğlum! Oğlum! Hanımefendi vallahi bilerek yapmadım. Hak ettiğini aldı. Lan, lan senin gibi polisim ben. Lan, lan senin. Aa, aa, aa. Hanımefendi sakin olun. Aa! Ya oğlum. Ya oğlum sen de gerizekalı mısın? Niye çeteye katılıyorsun ya? Neyse gitmiş artık. Yapacak bir şey yok. Evet hanımefendi. Çocuğunuz öldü. Ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben de şu gerizekalıyı öldüreyim. Aa, hanımefendi ne yapıyorsunuz lan? Önünüzü mü dedi hanımefendi?